Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. ikinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa iki yüz elli dört, metnimiz Evdeki Şenlik. Televizyonu kapatınca gördüm dört kişiymişiz evde. Birden şenlendi odamız, baba masalım nerede? Fıkra anlattı ağabeyim, hiç bu kadar gülmedim. Annemin tatlı sesinden sevdiğim şarkıyı dinledim. Sonra yaramaz kitaplar bizi çok kıskandılar. Her birimizi ayrı köşede neler neler anlattılar. Bu hafta kapatalım televizyonu, siz o zaman görün asıl oyunu. Sayfa iki yüz elli beşe geçtik. Aşağıdaki anlamları verilen kelimeleri metinden bulup eşleştirmelere uygun kutucuklara yazalım. Ha-, hay-, hayale dayanan insanlar, hayvanlar ve cadı, dev, peri gibi varlıkların yaşadığı olağanüstü olayları anlatan düz yazı türü. Şöyle ok işareti takip ettiğimiz zaman ortaya geliyor arkadaşlar. Evet, bu bir masal. Kısa ve özlü anlatımı olan düşündürücü ve güldürücü hikaye, hikayecik, fıkra. Farklı duygular uyandıran uyumlu, ezgili insan sesleri dizisi, şarkı. İkinci etkinlik, aşağıdaki soruları metne göre cevaplandıralım. Yine buraya not almayacağım arkadaşlar. Direkt söylüyorum tane tane. bir. Televizyonu kapatınca ne oluyormuş? Şair evde dört kişi olduklarını anlamış, odaları birden şenlenmiş. iki. Metindeki aile kimlerden oluşuyormuş? Metindeki aile baba, ağabey ve anneden oluşuyormuş. Bir de e, çocuğun kendisi var, anlatan kişi var. üç. Çocuk kimden kendisine masal anlatmasını istemiş? Çocuk kendisine babasından masal anlatmasını istemiş. dört. Fıkra anlatan aile bireyleri kimmiş? Ağabeymiş. beş. Şarkı söyleyen aile bireyi kimmiş? Anneymiş. altı. Kitap okuyan aile bireyi kim? Kitap okuyan hepsi kitap okumuş. Sayfa iki yüz elli altı üçüncü etkinlik metnin konusunu buraya not alalım. Metnin konusu e, televizyon kapatılınca aile bireylerinin birbiriyle iletişim kurması ve aşağıdaki metnin içeriğine uygun farklı bir başlık yazalım.
Kapat gitsin televizyonu. Dördüncü etkinlik, masalların başında bulunan birbiriyle uyumlu giriş sözlerine tekerleme denir. Aşağıdaki tekerlemeyi kelimeler ve cümle arasında uygun boşluklar bırakarak yazalım. Evet, burada hemen şöyle birlikte yazalım. Ben bağda üzüm bekler, derede odun yüklerken bir varmış bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O, büyük harfle başlayalım. O yalan fili yuttu yılan. E, bu da mı yalan? Derken sabahleyin erken keçiler virgül koyunları tıraş ederken çıkmış bir yaşlı kadın ortaya bir laf etmiş virgül bir laf etmiş nokta. Bakalım ne laflar etmiş, soru işaretiyle kapanışı yaptık. Devam edelim. Sayfa iki yüz elli yedi, beşinci etkinlik. Aşağıdaki tabloda verilen harflerle başlayan insan, şehir, yani isim, şehir, hayvan oyunumuz var. Hemen birlikte yapalım. İnsan K ile başlayan Kerem, E ile başlayan Elif, Y ile başlayan Yılmaz, M ile başlayan Musa, İ ile başlayan İsmail yazılabilir. Şehir Kütahya, Edirne, Yozgat, Muş, İzmir. Hayvan, kedi, eşek, yılan, martı, inek. Gelelim sebze, meyve, eşya. Evet, K sebze, karnabahar olabilir. E ile sebze, enginar. Y ile sebze, yeşil biber. M marul. İ, İ de meyve, kiraz, erik, yeni dünya, muz, incir. Ve son olarak eşya, koltuk, elbise dolabı, Y ile başlayan yastık, mendil, İ ile başlayan iletki. Sayfa iki yüz elli sekiz altıncı etkinlik. Aşağıdaki kuralları açıklanan oyunu sesli olarak okuyup arkadaşlarımıza oynayalım. Evet, burada verilen kelimenin arkadaşlar ilk e, buradaki her bir harfiyle sırasıyla başlayan bir bu şekilde Kerem annesine yufka aldı. Oyunu arkadaşlarımıza oynayabiliriz. Yedinci etkinlik, evde ailenizle birlikte oynayabileceğiniz bir oyun belirleyiniz. Oyunun adını ve kurallarını belirleyiniz. Burada e, son kelimeyle biten harf oyunu olabilir. Bunu nasıl yaparız? Oyunun adı son harf oyunu olsun.
İlk kişi istediği bir harf ile başlayan kelime söyler. Diğer kişi bu kelimenin son harfi ile başlayan yeni kelime söyler. Burada dikkat edeceğimiz aynı kelimeleri tekrar etmemek, bir de doğru harfle söylemek. Örneğin buna örnek e, Ahmet ile başladığımızı düşünelim. Ahmet T harfiyle bitiyor, T ile bitiyor. İkinci kişi T ile başlayan bir kelime söylemek zorunda.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.